Ha, başladık mı? Tamam o zaman. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza hoş geldiniz. Videomuzun konusu AirPods Pro ikinci nesil. Şöyle göstereyim. Bugün bu kutuyu sizinle birlikte açacağız ve kutuda neler çıkıyor, kutu içeriğini sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi isterseniz tepe kameramıza geçelim ve kutumuzu açmaya başlayalım. Evet, şu kulakçıkları çekerek kutu açılışına başlıyoruz. Evet, burada hiç okumadığımız kullanım kılavuzları falan, Apple sticker olması lazım içinde. Neyse, bunlara bakmamıza gerek yok. Ya bir koyamadım tekrar içine. Evet, asıl olay burada arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızı alıyoruz. Önce bir kutu içeriğine bakalım. Bizleri başka neler kutuda karşılıyor. Evet, burada da bir tane kablo var. Bir ucu Lightning, diğer ucu Type-C. İşte bu güzel kablo, bu çok işimize yarayacak. Burada da kulak uçları var. Evet. Gördüğünüz gibi XS, S ve L olarak geliyor. Evet. Bunlar da işimize yarayacak. Baya bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Kaybetmeyin. Çok işinize yarayacaktır. Evet, şimdi de kulaklığımızı açalım. Evet, kulaklığımız böyle arkadaşlar. Şöyle zoom yapabilirsek. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci nesilde bazı yenilikler oldu. Kutusunda da bazı değişiklikler oldu. Gördüğünüz gibi buralarda artık mikrofonumuz var. Bu mikrofonlarla birlikte artık kaybettiğimizde herhangi bir yerde ses çıkartıp çaldırabiliyoruz. Böylece kutumuzu ve kulaklığımızı tekrar bulabiliyoruz. Evet. İki tane silikon ucu da kulaklığımızla birlikte geliyor. Toplamda 6 çift kulaklık silikonumuz olmuş oluyor. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bir dahaki videoya dek kendinize iyi bakın. Bir dahaki kutu açılış videolarında görüşürüz.